Tamam.
Anne tamam dur.
Şeyden çekemedim.
Ay ağlama. Ay nasıl ağlıyor?
Hadi.
Vallahi ya. Damla. Biraz da çekeyim hadi.
Hadi kızım buraya çek, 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 çek.
Ya
Ya çekin hadi, çekin hadi, çekin.
Demet Hanım.
Damla.
Filmleri diyorum.
Çok tatlı. Gitmez. Hadi biz de çek de gidelim.
Ben çekiyorum, atarım sana.
Gerçekten
Tamam geç.
Ay.
Tamam sen de geç.
Ya, ya ben ne?
Kızım biraz da şey yap, bizim kızlara bırak. Hadi bizim kızlara bırak. Tamam orta Benim kızlar hadi geç, geç, kız geçsene.
Ben çekebilir miyim Dur bir dur ya. Dur bir bekle Allah aşkına kadın.
Bir yanaşmıyorsun ki.
Hadi. Ay Allah aşkına.
Tamam gidecek bak, gidiyor bak. Gidiyor. Vallahi gidiyor. Gel.
Ay.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni ve güzel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Can Yaman ve Demet Özdemir çifti Erkenci Kuş dizisinde Can ve Sanem karakterlerine hayat vermiştiler. Onlar bu dizide sevgili olmuştular ve biz de sizler için onların en güzel ve en özel fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olup ve videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.